Abi ne kadar benim hesap?
bin iki yüz elli lira efendim.
Yalnız abi ben yanıma para almayı unutmuşum.
Ee yani?
Ya parayı evde unutmuşum da alıp geleyim mi şimdi?
Yok öyle kardeşim. Herkes senin yaptığını yapıyor. Kimse para vermeden çıkamaz buradan.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un en iyi mekanındayız. Her şey on numara. Kısacası anlatılmaz yaşanır diyorum. Merhaba abi, canlı yayın yapıyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Sen kimsin kardeşim?
Abi ben Hayri Kanadı, Instagram'da yüz on iki milyon takipçim var, tanımıyor musun? Bak şu an yirmi bin kişi canlı yayını izliyor. Borcum ne kadar benim?
Yok abi ya, olur mu öyle şey? Senin hesabın bizden olsun.
Ya abi şimdi sana ayıp olmasın mı? Canlı yayında da şu an zaten yirmi bin kişi izliyor. Bence ben parayı vereyim sana.
Yok abi, olur mu öyle şey? Al ben sana paramı. Her şey para mı?
Ya arkadaşlar görüyorsunuz, hem yedim hem içtim hem de paramı aldım. Herkesi bu mekana bekliyorum. Neyse ben gidiyorum, görüşürüz abi. Her zaman geleceğim. Her zaman.
Abi ya sonra getireyim olmaz mı?
Yok kardeşim, paran yoksa sen buradan çıkamazsın.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bugün Pendik'te gördüğünüz gibi çok güzel bir yere geldik. Anlatmaya gerek yok. Her şey çok güzeldi. Hatta gördüğünüz gibi mekan sahibi abim de burada.
Sen kimsin kardeşim?
Bu da fenomen galiba.
Evet evet ben de fenomenim. Hatta ben buranın reklamını yapmaya geldim. yirmi milyon takipçim var.
Canlı yayında mısın şu an?
Kaç kişi izliyor şu anda?
Şu an seninle beraber tam otuz milyon kişi izliyor. Abi benim hesap ne kadar?
Ne hesabı kardeşim ya? Al bu da sana aşık olsun.
Ya hiç gerek yoktu ama neyse alayım bari. Arkadaşlar mekan çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Allah Allah. Ulan ne güzel bedava geçiniyorlar ha. Ne kadar benim borcum?
Oğlum param yok dedin ya.
Ya sonra versem olmaz mı?
Yok kardeş, bizim müessesede öyle bir şey yok.
Hallo allemaal, we zijn vandaag in Pendik, Istanbul, in Douwe Egberts Koffie.
Allah Allah ya.
Het ziet er allemaal prachtig uit.
Abi sen de mi fenomensin?
Galiba fenomen ama Kürtçe konuşuyor.
Yok abi, ben Flemence konuşuyorum. Hollanda'da çok ünlüyüm.
Hollanda'da yaşıyormuş. Bunda çok para vardır ha. İki katı fiyat kitler.
Ama benim on milyon takipçim var. Şu anda beş milyon kişi bakıyor.
Canlı yayında mısın?
Evet evet canlı yayındayım. Benim borcum kaç?
Borcun yok abi senin. Sen bizim misafirimizsin.
Je ziet het allemaal hier. Het, is het, het ziet er geweldig uit. Robert.
Kardeşim sen niye hesap ödemiyorsun? Hep param yok diyorsun. Ödesene hesabını.
Evet arkadaşlar, İstanbul Pendik Marina'da bulunan Douwe Egberts kafeye geldim. Her şey çok güzeldi.
Sen kimsin arkadaşım ya?
Bu da fenomen galiba.
Abi sen fenomen misin?
Evet evet fenomenim. beş milyonda takipçim var.
Kardeşim senin de hesabın hesabın yok. Haydi güle güle.
Evet arkadaşlar, herkesi buraya bekliyorum.
Kardeşim sen niye hesabını ödemiyorsun?
Abi benim param... Arkadaşlar evet şu anda Pendik Doğu Expert kafedem. Doğu Expert. Burası var ya mükemmel. Yedim içtim her şey çok güzel. Buraya herkese tavsiye ediyorum. Mükemmel her, her şey çok güzel.
Ulan bu da fenomenmiş ya. Neyse iyi reklamımız oldu.
Anasını avradını.
Lan sen nasıl kurtuldun? Bu nasıl geldi?
Oğlum şu fenomen taktiği var ya, her yerde işe yarıyor. Bedava yemediğimiz yer yok ha.
Kanka gelin şu ileride de çok güzel bir tatlıcı var, oraya gidelim.
Kalkın amına.